Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu an saçım başım biraz dağınık. Daha yeni uyandım oğlum. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor daha. Video kapalı. Birazdan biter, öyle açarım. Arkadaşlar ezan bitti, şimdi gelelim. Arkadaşlar şu arkamızda gördüğünüz dev çadırı toplamamız gerek. Bunun tanıtımını yapmıştım zaten ben bu çadırını. Bu tanıtımı bitti. Onun videosunu attım. Editini neyim yaptım. Onun videosunu attım. Şimdi bu çadırı toplamamız gerek. Çünkü bu gece kamp yerine çıkmamız gerek. Kamp yeri de dört saat beş saatlik bir yer. Orada da video gelecek bir gün. Ama orada yani en fazla pazartesi veya salı gelecek. Çünkü orada internet çekmeyeceği için, ama çekebilirdi. Çekerse orada editlerini neyim yapıp atarım. Ama çekmezse pazartesi veya salı günü atarım videosunu. Şimdi içindekileri boşaltıp çadırı, bu arada bu dokuz on kişilik zaten, diğer bundan önceki videomu izlerseniz uzun videoyu, orada da tanıtımını yapmıştım. Kaç katmandır, tentesi var mı, neyim orada söyledim. Şimdi biz bunu şimdi içeri boşaltıp toplayacağız. Şimdi şunları çıkartalım. Bunlar bu arada kampa gidecekler. İçindekilerin hepsi kampa gidecekler. İçinde zaten ha, iki tane halı var beyaz. İçeri çekeyim hatta. İçeriden bu var. İki tane halı var. Bir de yastıklarla bu var. Yastıklarla hem gitmeyecek de halıyla şu sünger yataklar gidecek. Ya, tamam. Şimdi şu içeri geleyim mi? Bu arada bunda ayakta kalkabiliyorsunuz. Yani bir yetmişlik insan bile ayağa kalkabilir. bir yetmişlik bir yetişkin bile ayağa kalkabiliyor, biliyor musunuz? Çünkü çok iyi yapmış adamlar. Yastıklar düştü. Şu kapıyı pencereler kapalı mı? Kapalı pencere. Şunları toplayalım. Tamamdır. Halıları aldık mı? İşi bu. Allah, ayağım. Ayağım çok fena acıdı. Halıları toplayalım.
Dur lan şuradan toplayalım. Bu arada halılar da gidecek. Halıları da götüreceğiz çünkü yer soğuk olmasın diye. Bakın kocaman halı bile kafası değil. Ama bakın kafası değil. Bir tane daha halımız var. Arkadaşlar diğer çadırımız şu halı kadardı. Düşünün küçüklüğünü. Bu halı kadardı. Görünmüyor ama. Evet görünmüyor da. İçi bomboş şu an. Burada. Bu halılar hepsi kamp yerinde lazım olacak kampımıza. Şu an içeriği göstereyim. Şu şekil. Bomboş. Böyle. Bakın. Ben bir elli ikiyim ve kafam değmiyor. Bu kadar boşluk var. Bakın bu kadar boşluk var. Ama şurada biraz eğilmek zorunda kalıyorsunuz buraya kafayı vurmak. Şimdi sökmeye başlayalım. Şu etrafı iyice bir toplayalım da. Sonra sökelim. Tamam, şimdi sökmeye başlayabiliriz. Arka tenteyi kapatalım. Tente kapatmazsak iki bin saat uğraşırız. Şuraya koyayım telefonu. Tente kapatacağız. Şurada da tentemiz var ve rüzgarlık var. Yapıştır. Okey, şuraya yapıştır. Okey. Buraya da yapıştır. Tamam. Burayı da çekeyim. Bir yapıştırma. Bu arada yapıştırdım cırt cırt yani. Böyle sticker değil mi? Abartma. Abartma. Kapat şöyle. Cırt cırt da yapıştıralım. Bu iş tamamdır. Arka tente okey. Ön kapı kapatırız. Ön kapı kapatalım.
Gözü yürek, yürek, baştan yapmaya başlıyorum. İlk baş şu yan tarafları sökmemiz gerek. Şunları çözelim şunu. Çözelim. İlk baş ben bir şunları çözüp geliyorum. Çünkü bunlar şey tutuyor. Okey. Allah. Oğlum çok fena çıkıyor lan. Acayip fena. Elimi acıttı. Biraz fırtıyor. Oğlum çıkartın. Ebesini sevdim ya. Çok basitmiş lan aslında. Şu yanları sökeceğim. Bu yanlardan başlayalım. Şu altta yerleri sökeceğim. Tamamdır. Burası indi bak. Full indi lan. Ama biz video çekiyoruz. Sen niye boz? Dur şöyle teker teker toplayarak yapıyorum. Daha basit. Gözü yürek, yürek, dar değil. Oğlum şunlar sökülmüyor. Abi buna sökülme videosu olsun. Çadır nasıl sökülür? Şunları söküp söktükten sonra mis gibi katlıyorsunuz bunları.
Bakın uzun çubukları böyle katlıyorsunuz. Sonra lastik vermişler. Lastik de iyidir. Takalım. Kapanmaz yer. Şunu da tak. Taktık. Bitti. Bu bitti. Üstünü sökek. Üst gitse nasıl olur? Üst gitse çatı çöküyor lan. Çatı çökmesin, çatı çökmesin. Şu yanı da alalım. Yanlar önemli değil ya şimdilik. Kapanmaz. Hop. Bu yanda gitti. Çok fena gitti bu yan. Aniden çöküşe geçti. Evet, o yanda gitme. Oo, şu an bitiyor çadır. Çadır hüzünlü anlar yaşıyor. Şunları da çektik mi? Şunları teker teker çıkartayım. En basit çıkartma yöntemi gibi bir şey bunlar. Dur şunu da çıkart. Şunu, ay ayağım. Uf, ayağıma çok fena geldi. Bunları böyle katlıyorsunuz arkadaşlar. Bilirsiniz zaten ya. Bu arada kamp vlogu ne zaman gelecek diyorsanız ee, bu gece yola çıkacağız. Bu gece yola çıkacağız. Evet, bu gece yola çıkacağız. Yarın varacağız Allah izin verirse. Yarın da şey çekeceğiz. Yarın da kamp vlogu çekeceğiz. Normalde üç gece dört gün kalacağız ama ben size sadece bir günlük video atacağım. Çünkü biz de yorulduk lan. Biz de yorulduk lan. Ortayı da çıkarttık. Çok güzel ilerliyor. Çok güzel ilerliyor.
Ama arkadaşlar sakın perdeyi neyim içeride aldı almayı düşünüyorsanız perdeyi neyim sakın içeride açık bırakmayın sökerken, çünkü hem e, şeye sığdıramazsınız hem de kötü olur. Bu da tamam. Şimdi şurayı sökelim değil mi? Evet. O üstü sökelim gelin. Yanlar kalacak sonra. Sonra da bitecek. Allah, ben bunu nasıl sökeceğim? Ne oluyor lan? Kavga mı var? Ne oluyor lan? Kavga mı var? Tutunamaz. Bunu da geçirelim. Okey. Tamam. Şu bence nereye sökelim biliyor musun? İlk baş şu yana sökelim. Dur lan, şu an içerisi nasıl bir şey? Şu an içeri çok kötü havan zaten. Oha! Hayır. Havası iniyor, havası iniyor. Şu an şişikti, içerideki hava direkt çıktı. Hayır dur şimdi abartma. Hop. Evet, burayı indirdik. Balon gibi oldu. Dur. Burası çok fena indi. Şu an üstüne atlayasım geldi. Oğlum şişme balon gibi oldu lan. Böyle üstüne atlıyorlar böyle adamı havaya fırlatıyor ya. Aynen onun gibi durdu. Dur be kral. Ha? Burada bu da katlanıyor. Katla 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 katla. Bu da katlandı. Lastik bulamadım buna. Abi kıvılcım. Arkayı da yapalım. Şöyle. Ve iniyor. Aa, daha biz bunu açmamız gerek kapısını mecbur. Havası inecek çünkü değil mi? Evet, Bismillah. Dur şimdi oraya gitme kanka. Kanka oraya niye gittin sen? Heh, tamam. Bunu da yaptırdım. Gözleri. Şimdi baksanıza balon gibi oldu. Onun havasını almamız gerek. Okey. Şuradan açsak yeter mi? Buradan açsak yeter değil mi? Ama çok güzel hava üflüyor. İçine gireyim mi? Girene kadar iner ama. Oha, böyle de çok güzel. Aa, iniyor iniyor. Oha, böyle de çadır şeyken de güzel lan. Heh, bak şu an havası inmiyor ama. Üstüne çıkıp havasını iyice alalım. Tamam, şunları da yapayım. Bak şöyle. Şu an büyüklüğünü görseniz anlayacaksınız ne kadar büyük oldu. Düt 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 düt. Baksanıza. Böyle ilerliyor. Kurulumu kadar yap yani şey kadar kurulumu kadar sökmesi de zormuş gerçekten. Şimdi kapıyı örtmemiz gerek. Kapı örtmemiz. Kapı da örtüldü. Şimdi bunu katlamamız gerek. Onun için şu arka tenteyi alacağım ben biraz. Arka tenteyi aldık. Şimdi şu yandan mıydı, önden mi? Yandan katlayalım.
Hava gitti ya. Şuraya açalım. Havasını dağıldı. Tamam, fermuar şekilsi. Burayı da kapatalım. Burası da onaylandı bence. Gerçekten kuruluşu kadar kendisi de zormuş. Şimdi sarmaya geçeceğiz. Sarma sarıyor sanki. Dur lan, sarmadan önce şeyi yapacağız. Şunları kılıfına koyalım. Şöyle bir kılıf var arkadaşlar. Bunun içine şu sopalarını koyuyorsunuz. Böyle. Bunları da koyalım. Yani size e, aldı al, alacaksanız ve veya aldıysanız nasıl şey olduğunu kat yani, ama keşke otomatik yapsalardı. O kadar iyi olurdu ki bir pimini çekeceğim mesela, açılacak, bir pimini çekeceğim, kapanacak. Çünkü çok büyük olduğu için çok büyük olduğu için genellikle kötü olur. Yani şu bile, elimdeki bile iki kilodur. O kadar söyleyeyim. Şu ipini buraya koyalım. Şu ipini de buraya. Sararken bunu da araya sıkıştırıyorsunuz.
Şöyle sarılacağız. Herhalde şöyle. Evet, böyle yapıyoruz. Çok terledim lan. Böyle oldu. Şimdi sarmaya geçelim. Siz görmeniz için şuraya alalım sizi. Şu an bile limuzin gibi baksana. Çok büyük arkadaşlar. İnanmıyor olabilirsiniz ama gerçekten bu gerçekten çok büyük bir çadır. Şu araya bunu sıkıştıracağız. Hoppalay. Oha. Arkadaşlar böyle sarılmaz lan. Havayı iyice almalısın ki. Bunu iyice bir alayım ben. Bunlar yırtık mı ne ya? Tamam. Şimdi tekrar saracağız. Sıkı saracağız bu sefer. Şuraya bunu koy. Bir de çivisi var. Çiviyi de böyle koyacağız. Bunu saracağız. Elim sıkıştı. Ya durun bakayım şu sığmıyor. Ya düz niye sarmıyorsun kardeşim? Ha, şu fermuarı açalım.
Arkadaşlar ben bunu herhalde babamla sarmam gerek ya. Evet arkadaşlar ya. Böyle oldu oğlum, ben saramıyorum bu çadırları. Asla saramıyorum. Çok zor, bir de bunu sığdırmam da zor. Öyle yani babamla beraber saracağız. Bu kadarız zaten. Sarıp şeyine koyacaktık. Çantasına koyacaktık. İşte arkadaşlar bu kadar. Hazırlanma vlog gelecek. Birazdan da hadi lan size kıyak geçiyorum bakın. İki video aynı anda atmak için şey yapacağım. Ee, ne yapıyorduk? Ne yapacaktık lan? Heh. Bu videoyu attıktan sonra şeye geleceğiz. Hazırlanma videoya geleceğiz. Onu da çekeriz zaten. Öyle yani, görüşürüz. Bay bay. Ben de daha kahvaltını de yapmadım, haberiniz olsun. O yüzden kahvaltıdan sonra yaparız. Sararız, sonra koyarız. Başka bir işi yok zaten. Öyle görüşürüz. Bay bay.